Bir karınca ağzında suyla efendim ateşi söndürmeye gidiyor. Ona dediler ki, sen dediler nereye gidiyorsun, sordular ona. Dedi ki duydum ki Allah'ın dostu İbrahim Aleyhisselam'ı Nemrut yakacakmış. Bu ağzımdaki suyla efendim o ateşi söndürmeye gidiyorum. Dediler ki ey karınca, sen o ateşi gördün mü? Öyle bir ateş ki bir günlük mesafeden görünen bir ateş, insanlar yanına yanaşamıyorlar. Sen bu damla ateşle o ateşe nasıl yanaşacaksın da nasıl söndüreceksin? Ne dedi karınca? Olsun dedi. Olsun. Safım belli olsun, yerim belli olsun, dostluğum belli olsun. Bunun için gidiyorum dedi.
Merhaba, %100 kafada 65 ve karşımızda safını belli etmek isteyen mübarek karıncamız var. Ağzıyla değil de kovayla su taşımak isteyen karınca yangına en kısa yoldan gitmek istiyor fakat önünde bir engel var. Tabanı 2, 2 olan bir kare prizma. Karıncamızın alacağı yol A'dan başlayacak, düz bir şekilde prizmaya doğru ilerleyecek. Sonra yukarı doğru çıkacak. Sonra yüzey üzerinden tekrar ilerleyecek. Sonra aşağıya inecek ve aşağıya indikten sonra tekrar yoluna devam edecek. B'ye ulaşacak. Tabii ki bu yolu bir düzlem şeklinde yapacak. En kısa yollar her zaman doğrusaldırlar. O zaman ben de bu 3 boyuttan çıkıyorum ve şeklimi 2 boyuta dönüştürüyorum. Bunu yaptıktan sonra prizmamız artık dikdörtgen şeklini almıştır. Üstten doğru bakıyorum çünkü. Yürüdüğüm yol A'dan B'ye olacak fakat şunu söylemem gerekiyor. Ben iki nokta arasındaki uzaklığı bulabilirim. Bu iki nokta arasındaki uzaklığı buluyorken ekstra başka bir yol yürümem gerekiyor. Yukarı çıktım, aşağıya indim. Ama yüzey üzerinden prizmanın üstünden yürüdüm. Şimdi onları hesaplayabilmek için tekrar bir açılım yapıyorum. Evet, karıncamızın A'dan B'ye gittiği yolu şimdi dikdörtgen şeklinde gösterdim. A'dan B'ye yolumu çiziyorum ve doğrusallığı yakalıyorum. Doğrusallığı yakaladım. AB arasındaki uzaklık kolay bir şekilde bulunur. Bakıyorum, apsisler arasındaki fark eksi 8 ile 6 arasında 14 birimdir. Ordinatlar arasındaki fark 7 birimdir. Evet. O zaman bunu bir dik üçgen gibi düşünürsek 7, 14, 7 kök 5 şeklinde Uzunluğumuza ulaşıyoruz. 7 kök 5. Bu 7 kök 5'in içerisinde aynı zamanda buradaki yolumuz da var. Tamam. Şimdi 7, 14 bana aynı zamanda minik de bir benzerliği veriyor. Benzerlik. Yani buradaki uzunluğumuz 7 birim. Buradaki uzunluğumuz toplamda 14 birim. O yüzden diyorsun ki burada K'ya 2K benzerliği vardır. Evet, K'ya 2K benzerliği varsa o zaman şunu da söyleyebiliriz. Gelirim buradan bir dik üçgen üretirim ve benim 2 birimim artık buradadır. Bu benzerliğe göre 14'e 7 ise o zaman 2'ye de 1 olması gerekiyordur. Yani buradaki yolumuzu kök 5 olarak bulmuş oluyorum. Şimdi bu yoldan üst tarafa çıkan ve alt tarafa doğru inen o 3 boyut işine gireceğim. Değil mi? Karıncamız buradan buraya kadar yürüyor ve buradan üst tarafa doğru çıkıyordu. O zaman bir kök 5 birim yürümüştür. Aynı şekilde yolunu tamamladıktan sonra aşağıya inecek. Aşağıya doğru da bir kök 5 birim yürümüştür diyeceğim. Şimdi hesaplamaya geçebilirim. Zaten bir 7 kök 5'imiz vardı. Buradaki kök 5 dahil bir şekilde ama. Bir kök 5'imiz burada, bir kök 5'imiz burada. O zaman toplamda 9 kök 5 doğru cevabımız olacaktır diyebiliriz. Tamamdır. Güzel bir 3 boyut sorusuydu. Umarım fark etmişsindir. Tam ÖSYM formatında, zorluk seviyesi de orta ve üzeriydi. Bir sonraki kafada görüşürüz. Kendine iyi bak.